Kel Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Birçok sınavda ortak bir konu olarak karşımıza çıkan EBOB ve ekok konusuyla ilgileniyoruz şu anda. Bu konu üzerinde neler söyleyebiliriz? Birlikte değerlendireceğiz. Dediğim gibi birçok sınavda ortak çıkan bir konu aslında. KPSS olur, ÖSS olur, ÖSYS olur, AGS olur. Aklınıza hangi sınav DGS olur, hangisi gelirse artık. Birbirinden farklı en az iki pozitif doğal sayıyı birlikte bölebilen en büyük doğal sayıya biz en büyük ortak bölen EBOB, kısaca OBEP diyorduk eskiden de. A ve B gibi iki sayının en büyük ortak bölenini de şu şekilde EBOB A virgül B olarak yazıyoruz. Aralarında asal iki sayının EBOB'u 1'dir şeklinde ilk uyarımızı vererek başlayalım. Örneğin 7 ile 13'ün EBOB'u, 8 ile 15'in EBOB'u, 6 ile 7'nin EBOB'u nedir? 1'dir, virgül nokta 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 dedik. Burada tabii dikkat edilmesi gereken ya da sizin dikkatinizi çeken şu olabilir. Bakınız hocam, canım hocam, kel hocam. Burada her ikisi de asal. Burada her ikisi ardışık. Burada biri asal, diğeri de asal değil, pardon. İkisi de asal değil burada da. Yani sayıların asal olmasına gerek yok. Sayıların ardışık olmasına gerek yok. Herhangi iki tane sayı aralarında asal elde edebilirsiniz. Yeter ki ortak bölenleri sade ve sadece 1 olsun dedik. 2'den fazla sayı için de en az iki tanesi aralarında asalsa bu sayıların yine EBOB'una 1 diyebilirsiniz. Mesela 5 ile 15 birbirinin katı, 3 katı ama araya bir 8'i kattığınız zaman, karıştırdığınız zaman bu sayıların 3'ünü birden bölen sadece 1 vardır diyebilirsiniz. A ve B'nin EBOB'u x ise, bir sayıysa 3 ise, 5 ise, 7 ise, 4 ise, 6 ise neyse, A ve B sayıları o sayının bir katına eşittir. Ama farklı bir katına eşittir. Çünkü eğer aynı kat olursa zaten EBOB bozulur. EBOB'un bozulmaması için K ile P'nin o zaman farklı olmaları gerekiyor. Hatta bir de aralarında asal olmaları gerekiyor şeklinde. Yani farklı olması da yetmiyor. Aralarında asal olmaları gerekiyor dedik. Bununla ilgili çok güzel örneklerimiz var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. A, B'den küçük iken A ile B'nin EBOB'unun en fazla A'ya yaklaşabileceğini, yani eşit olabileceğini ve daha da B'den küçük olacağını söyleyebilirsiniz. Dedik hemen örnek 1. Buyurun. Pozitif ortak tam bölenleri sayısı kaçtır? Şimdi bizim 160 ile 240'ın EBOB'una ihtiyacımız var. Şöyle aklınıza gelen, tespit ettiğiniz, fark ettiğiniz en büyük sayıya bölün. Mesela 10'a bölün bu iki sayıyı da 16 ve 24 olarak. Şimdi de 4'e böleceğim diyebilirsiniz. Mesela bunu 4'e, bunu 6'ya. Şimdi de hadi 2'ye bölelim son olarak da.
Bu 2 oldu, bu 3 oldu. O zaman işte buradaki 3 sayıda her iki sayımızı böldüğü için demek ki bizim EBOB'umuz kaç oldu? 3'ünü de çarpınca 80 oldu. Şimdi bize sorulan şey bu sayıların ortak tam bölenleri olduğu için biz EBOB'un tam bölenlerini bulacağız gençler. Yani 80'i işte burada da aslında görüyorsunuz 8 çarpı 10 yani 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. Daha sonra da 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 1 şeklinde yazabilirsiniz. Bu arkadaşın pozitif bölenleri içinde ne yapıyorduk? Kuvvetleri 1 arttırıyorduk. Unutanlar, bilmeyenler, hatırlamayanlar bir önceki videomuzda bunu bulabilirler. Ne olacak? 5 kere 2'den 10 diyeceğiz cevaba Kel hocam. Hızlı bir giriş yaptık. İkinci örnekle devam edelim. 36, 60, 84 kilogram kütlelere sahip, ağırlıklara sahip. 3 torba tuz hiç artmadan, birbirine karıştırılmadan, bir yere dökülmeden işte paketlere konulacaktır. Paketlere konulan ağırlıklar eşit. Buradaki sihirli kelimemiz eşit gençler. Bu bize EBOB aldırıyor. O zaman 36, 60 ve 84'ün EBOB'u nedir acaba? Yine dediğim gibi aklınıza gelen ilk büyük sayıya bölün. Mesela benim aklıma 6 geldi. 36'dan kaynaklı. Burası 10 oldu. Burası da ne olur? Bölemedim. 14 olur sanırım. Evet, 14 olur. Sonra bunları neye böleyim? Neye böleyim? Hepsi de 2'ye bölünüyorlar dikkat ederseniz. 3 oldu, 5 oldu, 7 oldu. Tamam, artık bunlar aralarında asal olduğu için başka da bir ortak bölenleri de yok zaten. Demek ki EBOB'umuz 12'ymiş. O zaman 60'ı 12'ye böldüm. Sonra da 84'ü 12'ye böldüm diye böyle uzun uzun bölebilirsiniz. Ama bence bölmenize gerek yok. Because bakın bunun sonucu bu, bunun sonucu bu, bunun sonucu da bu. Dolayısıyla burada bulduğumuz sayılar aslında 3, 5, 7 bu işlemlerin sonuçları olduğu için biz buradaki sayıları doğrudan toplayabiliriz. Yani cevabımız 3 artı 5 artı 7 olmalı. Burada da zamandan çalıyoruz. Aman dikkat, yani bu az önce saydığımız o KPSS, AGS, ÖSYS, TYT, AYT bunların hepsi zamanla yarıştığımız sınavlar. Zaman da bizim için önemli. Üçüncü örnekte A ile B sayılarının EBOB'unu bulun demişiz. Bu tarz asal çarpanlara ayrılmış formatta verilen sayılarda bizim EBOB'u bulmak için şöyle bir taktiğimiz var. EBOB A, B eşittir. Ortak olan sayıları yazıyorsunuz. 2 var ortakta, bir de 5 var ortakta. Başka ortak yok. Ve ikilere baktığınız zaman burada hangisinin kuvveti küçükse küçük olan kuvveti, 5'lere baktığınız zaman da yine hangisinin kuvveti küçükse onu yazıyorsunuz. EBOB'umuz bu oluyor gençler ve kendini genç hissedenler diyelim. Dördüncü örneğe geçelim. 86, 114, 198 sayılarını böldüğünde iki kalanını veren 86'yı almışız, x'e bölmüşüz. X'i bir şeyle çarptık, 2 kaldı. 114'ü aldık, yine aynı x'e böldük, yine 2 kaldı.
198'i aldık, yine x'e böldük, yine 2 kaldı dediğimizde o zaman 86'nın altına demek ki 84 yazılmış. Burada 112 yazılmış. Burada da 196 yazılmış diyebilirsiniz. Yani buradaki bir şeyle x'i çarptığımda sonuç 196. Ya da buradaki bir şeyle x'i çarptığımda sonuç 112. Buradaki bir şeyle x'i çarptığımda sonuç 84. Demek ki 84'ün, 112'nin ve 196'nın ortak katını arıyoruz. En büyük doğal sayı dediği için de EBOB arıyoruz. Kaça bölelim? Hadi bu sefer tane tane gidelim. 2'ye bölelim. 42, 56, 98 mi oluyor? Evet. 2'ye bölelim. 49, 28 ve 21. Haydi 7'ye bölelim. 7'ye böldüm. Burası 7. 7'ye böldüm 4. 7'ye böldüm 3. Artık ortak bir bölen yakalama şansım yok. O yüzden buradaki 2, 2 ve 7. Yani 2 üzeri 2 çarpı 7. Yani 4 kere 7. Cevabımız 28 dedik ve diğer soruya geçtik. Ortak bölenlerinin en büyüğü 6 olan iki doğal sayının kareleri farkı. 144. Ha, bu sayıyı değiştirelim. Bu sayı olmamış. 180 diyelim buna. Şimdi sayılarımızdan birisi A, diğeri B olsun. Ortak bölenlerinden büyüğü yani EBOB'ları 6 olduğu için birisine 6K, diğerine 6P diyelim. Bunların kareleri farkı dediği 6K'nın karesi eksi 6P'nin karesi. Yani 36K kare eksi 36P kare eşittir 180 dersek. 36'ya bölelim 3 arkadaşı da, bunu da, bunu da, bunu da. Buyurun K kare eksi P kare ne olur o zaman 36'ya bölersem 5 olur. K kare eksi P kare dediğimiz şey nedir? K eksi P ile K artı P'nin çarpımıdır canım hocam. Burası da 1 ile 5'in çarpımıdır o zaman. Yahu arkadaş o zaman bu acaba 1'dir, şu acaba 5'tir diyebilir miyiz? Yani K eksi P eşittir 1, K artı P eşittir 5 ise acaba K 3 mü, P de 2 mi şeklinde söyleyebiliriz. Nasıl yapıyoruz tabii bunu? Bunları alt alta topladık. 2K eşittir 6K eşittir falan filan. Peki K'yı bulduk. Ne oldu? Aslında A ve B sayısını bulduk. Birisine 3, diğerisine 2 dediğimiz için A sayısı 6 kere 3'ten 18, B sayısı da 6 kere 2'den ne oldu? 12 oldu. EBOB'ları işte 6 olan iki tane sayı. Bunlardan büyük olanı istediğimiz için cevabımız bu soruda 18 oluyor gençler. Devam. Kenar uzunlukları 48 ve 108 olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin köşelerine ve kenarlarına eşit aralıklarla en az sayıda. Tabi buradaki sihirli kelimemiz yine eşit, kaçırmayacağız onu. 48 ve 108'in o zaman buyurun EBOB'unu alalım. 2'ye bölelim, yine standart gideyim buyurun. 24 oldu, 2'ye böleyim.
27 ve 12 oldu. 3'e bölünüyorlar. Farkındaysanız 2'ye bölünmüyor artık. 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 4, 4 ile 9 aralarında asal sayılar olduğu için burada kaldı. Ebob buymuş. Yani 12'şer aralıklarla koyacakmışız dikdörtgenimizin etrafına bu minnoş ağaçlarımızı önce buraya, sonra işte 12 uzağına, sonra 12 uzağına, 12 uzağına diye böyle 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 gidiyor. Aşağı doğru da yine 12, 12, 12 şeklinde gittiğini söyleyebilirsiniz. Peki bunları uzun uzun mu yapacağız derseniz hayır. Bu yine burada bulduğumuz sayılara konsantre olursanız 4 ile 9'u toplayıp yani 4 artı 9 deyip sonra da bunu 2 ile çarparsanız cevabın 26 olacağını hızlı bir şekilde söyleyebilirsiniz. Bu dikdörtgenin şeklindeki bahçe etrafına koyulan ağaç problemi soruları ya da işte elektrik direği falan filan. Bunlar da hep aynı mantığı yapacağız. Üçgen şeklinde olursa, altıgen şeklinde olursa o zaman işler biraz değişebiliyor. O zaman teker teker saymak gerekebilir. Dedik 7. örneğe bakalım. A ve B'nin EBOB'u 1'miş. Yani bu arkadaşlar aralarında asal demek ki. Aralarında asalsa o zaman çarpımları da 70 ise neler olabilir? 1 ile 70 olabilir. 70 ile 1 de olabilir hocam. Sıralı ikili yazıyoruz. Başka aralarında asal işte 2 ile 35 sanki olabilir. O zaman 35'e 2 de olabilir. Sonra sağ taraftan yazmaya devam edeceğim. 3 yok, 4 yok, 5, 5 ile 14 olabiliyor. Değil mi? Yine aralarında asal. 14 ile 5 de diyeceğiz o zaman. 6, sonra 7 ile 10 var. Sonra da 10 ile 7 var. Ve sanırım burada bitmiş oluyor. Daha ileriye gidince de zaten tekrar aynı sayıları bulacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir sorumuz olmuş. Bu da yine 8 tane sayı yerlerini değişeceğine dikkat etmemiz gerekiyor. Unutursak o zaman eksik buluruz sonucu. 8. örneğimiz birbirinden farklı iki basamaklı 3 doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğü 16. Bu sayıların toplamı en fazla kaç olabilir? Birbirinden farklı demişiz, iki basamaklı demişiz, 3 tane sayı. Şimdi 16A, 16B, 16C bu sayılarımız. Ve biz bu sayıların toplamını en fazla istediğimiz için EBOB'ları da 16, bu arada onu da bozmamamız lazım. 6 diyelim, yani 96 olsun sayımızın birisi. Sonra 5 diyelim, yani 80 olsun. Sonra da 4 diyelim. O zaman EBOB'ları bozulmaz. 4 dediğimizde 16, 4, 64 şeklinde söyleyebiliriz. Bu sayıların toplamı en fazla kaç olur dediği için işte 0, 1 elde 18, 24, 240 olarak doğru cevaba ulaşabiliriz. 8. sorumuz bu şekildeydi. 9. sorumuzda boyutları 20-24 şeklinde, dikdörtgen şeklindeki bir albüme kare şeklinde. Bakın burada eşit, hem de birbirine eşit fotoğraflardan, yani hem kare hem eşit ne yapmışız? En çok kaç tane yapıştırılabilir diye sormuşuz. Yani mevzu şu, bir dikdörtgen var. Biz bunun içine şöyle minnoş karelerden Bu karenin rengini de değiştirelim. Kırmızı yapalım. Şu arkadaşlardan böyle böyle çoğaltıp çoğaltıp yanına hop böyle böyle koyuyoruz. Tamam mı? Daha sonra bunun yanına koyuyoruz. Daha sonra onun yanına koyuyoruz falan filan. Şimdi 20 ve 24 sayılarının o zaman bizim neyine EBOB'unu almamız lazım. Hemen 4'e böldüm. Burada 5, burada 6 oldu. O zaman buraya 5 sıra, buraya 6 sıra yapabilirim. Demek ki 5 ile 6'yı çarparsam 30 tane buldum diyebilirim. Yani şuradaki iki sayıyı ne yaptık? Çarptık gençler. Uzatmak isterseniz şöyle diyeceksiniz. 20 çarpı 24 bölü 24 yazamadım. 20 çarpı 24 bölü 4 çarpı 4. Yani alan bölü alan yaptığınız zaman adedi bulmuş oluyorsunuz. Tabi alan bölü alan derken birisinde büyük şeklin alanı, diğerinde de yerleştireceğiniz parçaların alanı şeklinde söyleyebilirsiniz. Yukarı gittim. Boyutları 12, 18 olan dikdörtgen şeklindeki bir oda kare şeklindeki bölümlere ayrılacaktır. Buna göre en az kaç bölgeye ayrılabilir şeklinde bir sorumuz var. Ya hocam aynı sorudan sen de döndürüp döndürüp sormuşsun. Ne kadar kolay sorular soruyorsun diyebilirsiniz. Görüşlere saygılıyız. Şimdi boyutları 12 ve 18 olduğuna göre ve kare şeklinde bölümlere ayıracağıma göre de birinci karemiz bu olacak. Ne oldu? Şaşırdık mı? Evet. Şaşırtmayı seviyoruz Kel Hocam ekibi olarak. Birinci karemiz bu. İkinci karemiz de bunun yanındaki, yani bu bir kenarı 12 olan kare. Bunun yanına da şimdi bir kenarı ne yapacağım? 6 olan, hani şöyle orantılı olsun diye uğraşıyorum bu arada. Ay çember yaptık. Hemen bir kare yapalım. Kare, kare. Doktor bu ne? Kare. Pek olmadı ama neyse idare edelim. Karemsi diyelim buna da. Offside'ımsı var ya, onun gibi düşünün. Şimdi ne olacak? Bu 6, bu 6, bu 6, bu da 6, bu da 6, bu da 6, bu da 6. Gördüğünüz gibi 3 tane 1, 2, 3. Hepi topu 3 tane kare koyabiliyorum. En az kaç bölgeye ayrılabilir? 3 bölgeye ayrılabilir. Yani burada az önceki soruyla bir kelime farkı var. Bakın burada eşit kare eşit. Ama burada sadece kare diyor. Karelerin birbirine eşit olduğunu söylemiyor. O yüzden sazanlık yapmıyoruz. Hocalarla dalga geçmiyoruz. Sonra devam ediyoruz. Buyurun. Boyutları 20 ve 24 olan, isterseniz şu an durdurun ve kendinize bir 120 saniye süre verin ve bu elma ağacı ve kiraz ağacı sorusunu bir çözmeyi deneyin. Sonra bakın bakalım ben nasıl çözüyorum. Siz durdurdunuz, ben devam ediyorum. Boyutları 20 ve 25 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arazi kare şeklinde bölümlere ayrıldıktan sonra her karenin köşesine birer elma ağacı, karelerin merkezine de bir kiraz ağacı. Kirazı daha çok seviyoruz, onu merkeze koyduk. 20 ve 25 olan bir dikdörtgen. Şöyle işte Olsun. Tamam. Sonra bunu karelere ayıracağız. O zaman çoğaltıp evet 20'ye 25 dikdörtgenimiz şu şekilde yani. Buraya bir kare koyacağız. Bir kenarı 20 olan, şuralarda da birer kenarları 5 olan karelerimiz yine karşımızda duruyor. Sonra karenin oluşturulan karenin her köşesine elma ağacı koyacağız. Elma yeşille şey yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir de burada var 12. 12 elma koyduk. Kirazı da kırmızı yapalım. Birinci merkez, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci, yani kare sayısı kadar. 5 tane de kiraz koyduk. Çıkardık. 7 fark var aralarında dedik. Kaç fazla dediği için bu şekilde çözdük. Peki 12. soruya bakalım. Şekildeki ABC dik üçgen şeklindeki bir bahçenin AB AC kenar uzunlukları 32 24 olarak verilmiştir. Buna göre bu bahçenin etrafına ve köşelerine eşit aralıklarla, bakın eşit kelimesi bize EBOB yaptıracak. Ama önce BC uzunluğunu bulmam lazım. Acaba kaç? Yani önümüzdeki sınavlara hazırlanan öğrencilerimizin bu özel üçgenleri artık çok rahat fark ediyor olması lazım. Çünkü ÖSYM gerek MEB bu sayıları artık çok kullanmaya başladı. Acaba burası 3 kere 8, burası 4 kere 8 desek. Hipotenüs 5 kere 8 yani 40 olur mu? Olur, 40 yapar dediğinizi duyar gibiyim. O zaman 32, 24 ve 40'ın bize nesi lazım? EBOB'u. 8 mi acaba? 4 kere 3 kere 5. Evet. Çünkü 8 katını aldık zaten. Yukarıda da çaktırmayın. Neyse, çaktık diyelim. Burada o zaman ağaçlarımızı 4 aralık olacak şekilde koymamız lazım. Şu an oldu galiba. Burada 3 aralık şeklinde olması lazım. O da oldu. Aşağıda da 5 tane aralık olması gerekiyor. Şöyle şöyle. Cuk oturdu. Hadi sayalım. Buradan başladım. Bu yöne doğru gideceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Acaba o da bu 3, 4, 5'in çevresi miydi? Neyse. <laughs> Artık orasını siz düşünün. Eşit aralıklarda dikilecek ağaç sayısı kaç olur? 3 artı 4 artı 5. Yani 12 olur dedik. EBOB'a şimdilik noktayı koyduk. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Dileyemeden önce de demeden önce de aslında kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızı da davet etmeyi unutmayın. Bir türlü 1000 olamadık. Ne zaman olacağız acaba? Çok merak ediyorum. Yoksa yarın mı, öbür gün mü, haftaya mı? Buna siz karar vereceksiniz. Haydi eller cebe diyemiyorum. Tuşlara. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.